Evet çocuklar. Şimdi ikilemelerin, pekiştirmelerin ve deyimlerin yazılmasındayız. İkilemeyi oluşturan sözcüklerimiz ayrı yazılır. Ağır ağır, bol bol, çeşit çeşit, düşe kalka, pılı pırtı, çocuk mocuk gibi. Ad durum eklerin ve iyelik ekiyle yapılan ikilemelerin de ayrı yazılması gerektiğine dikkat edilmelidir. Mesela ard arda, baş başa, diz dize, el ele, göz göze, iç içe, omuz omuza, peş peşe, yan yana gibi. Yani aslında bunu şöyle kodluyoruz. Güzel olan her şey ayrı yazılır. Ne gibi? Baş başa, diz dize, el ele, göz göze gibi. Bunların tamamını nasıl yazacağız çocuklar? Ayrı yazacağız. Baştan başa, daldan dala, elden ele, günden güne, içten içe, yıldan yıla, başa baş, bire bir, dişe diş, göze göz, teke tek, ardı ardına, boşu boşuna, günü gününe, peşi peşine, ucu ucuna gibi. Ben bunları nasıl yazacağım? Ayrı yazacağım. Ama şurada dikkatinizi çekmek istediğim birebir var. Ölçü, sayı gördüğünüz üzere. Şimdi çocuklar ben birebiri ölçü, sayı olarak kullandığım zaman ayrı yazarım. Evet, mesela pilav birebir ölçüyle yapılır dediğim zaman mesela ne demek istiyorum? Bir bardak pirinç, bir bardak su demek istiyorum. Bu zaman eğer böyle bir kullanım yapıyorsam ölçüde ben ayrı yazacağım. Fakat dersem ki bu ilaç sana birebir, yani etkili anlamında kullanıyorsam o zaman birleşik yazacağım. Tekrarlamakta fayda var. Eğer bu yemeği birebir ölçüde yapacaksın dersem ölçü, sayı anlamında kullandığım için buradaki birebiri ayrı yazıyorum. Fakat bu ilaç sana birebir gelecek dersem, yani çok etkili anlamında kullandıysam o zaman birebiri birleşik yazacağım. Unutmuyorsunuz. İkileme özelliğini kaybedip varlık ya da kavram adı olan birleşik sözcük olmuşsa bu birleşik sözcükler bitişik yazılır. Beni görünce zıp zıp zıpladı. Buradaki zıp zıp sizin ikileme görevinizde kullanılmış. Ama şu çocuğa bir zıp zıp alalım diyorsa, yani yandaki oyuncaktan bahsediyorsa o zaman nasıl yazacağım çocuklar? Birleşik yazacağım. Çünkü artık kalıcı bir ad olmuş demektir. Makineden gır gır ses geliyordu dediysem burada yansıma ikileme olarak kullanılmış. Ama eskiden halıyı gırgırla temizlerlerdi diyorsam buradaki gırgır bir temizlik aracıdır. İlkel bir temizlik aracı. Bunu nasıl kullanacağım çocuklar? Birleşik yazarak kullanacağım. Çünkü artık bir kalıcı ad olmuştur. PRSM. Ben bunu pırasam diye kodluyorum. Bununla yapılan pekiştirmeler ikileme olmadığından birleşik yazılacak. Yapayalnız, güpegündüz, tertemiz, masmavi, bembeyaz. Bunları nasıl yazacaksınız? Birleşik yazacaksınız. Deyimi oluşturan sözcüklerimi ayrı yazacağım. Ağız birliği etmek, ayak bağı olmak, dik başlı olmak. Bunların tamamını nasıl yazacağız çocuklar? Ayrı yazacağız.
Ek eylemin ve ile sözcüğünün yazımı. İdi, imiş, ise, iken birimleri günümüzde genellikle ekleşmiş biçimleriyle kullanılır ve ünlü uyumlarına uyarlar. Bu birimler ünlüyle biten sözcüklere eklendiğinde i ünlüsü düşer ve araya y ünsüzü girer. Ben bu y ünsüzüne ne diyorum? Kaynaştırma diyorum. Akıllı idi, akıllıydı. Evli imiş, evliymiş. Ne ise, neyse. Yolda iken, yoldayken gibi. İle sözcüğü ayrı yazılabildiği gibi ünlü uyumuna girerek ek biçiminde de yazılabilir. İle ünlüyle biten sözcüklere eklendiğinde i ünlüsü düşer ve araya y ünsüzü girer. Araba ile, arabayla. İle ünsüzle biten sözcüklere eklendiğinde i ünlüsü düşer. Mesela uçak ile uçakla olduğu gibi. Düzeltme işaretinin kullanımı. Bununla ilgili çok sık soru alıyorum. Öğretmenim şapka kalktı mı kalkmadı mı diye. Çocuklar 2018 yılında ÖSYM tarafından yayımlanan TYT örnek kitapçığında bize şapkanın olduğunu gösterdi ÖSYM. Çünkü şapkalı bir soru sordu örnek kitapçıkta ve biz artık ÖSYM tarafından şapkanın ne olduğunu görüyoruz. Kabul edilir bir kullanım olduğunu görüyoruz. Biz düzeltme işaretini, diğer adıyla inceltme, sizin bildiğiniz adıyla şapka, Arapça ve Farsçadan dilimize giren bazı sözcüklerde inceltme ve uzatma görevinde kullanılır. İnceltme göreviyle G ve K ünsüzlerinden sonra gelen A, U ünlüleri üzerine konur. Mesela hikaye, dükkan, kağıt, mekan, mahkum, dergah, tezgah, rüzgar gibi. Bunların üzerinde ben ne olduğunu görüyorum? Şapka, yani düzeltme işareti olduğunu görüyorum. Düzeltme işaretinin bazı yer adları dışında L ünsüzünden sonra kullanılmasına gerek yoktur. Buna L'li örnekleri verelim. Bala, Elazığ, İslahiye, Lapseki, Ladik. Bunlar da ben A'nın üzerine şapka koyabilirim. Fakat klasik, plan, lale, reklam. Bunlarla koymama gerek yoktur. Yazılışları bir anlamları sözcükleri ayırt etmek için uzun okunan ünlüler üzerine de koyabilirim şapkayı. Adem yokluk, Adem insan demektir. Alem bayrak, alem dünya demektir. Adet sayı, adet gelenek, görenek anlamında. Aşık eklem kemiğidir. Aşık vurgun, seven kişi anlamında. Hakim hikmet sahibidir. Hakim yargıçtır. Hal pazar yeridir. Hal durum anlamında kullanılır. Hala akraba adımızdır. Hala henüz anlamında kullanılır. Şura şu yer anlamında, şura ise danışma kurulu anlamında kullanılır. Ve benim bunları ayırt etmek için neye ihtiyacım vardır? Şapkaya, yani düzeltme işaretine ihtiyacım vardır.
Nispet iyisi almış sözcükleri iyelik eki almış biçimlerle karıştırmamak, belirtme durum ekleriyle karıştırmamak için ben yine neyden faydalanıyorum? Şapkadan faydalanıyorum. Tarihi bilmeyenler dediğim zaman buradaki i belirtme hal ekidir. Ama tarihi eserler dediğimde nispet i'si alır ve sıfat olur. Türk askeri dediğimde buradaki i sizin iyelik ekinizdir. Askeri okul dendiğinde nispet i'si almıştır ve sıfat görevindedir. İslam dini derseniz oradaki i sizin iyelik ekinizdir. Ama dini esaslar derseniz nispet i'si almıştır ve sıfat olmuştur. Nispet i'si mahalli, milli, resmi gibi Arapça ve Farsça kökenli sözcüklerin sonuna gelen, ait olan bir şeyle ilgili anlamını taşır. Günümüzde bu ekin yerine daha çok Türkçe sözcüklerde sal, sel, al, el yapım ekleri de kullanılır. Milli, ulusal gibi. Yani milli demiyorum da artık ne diyorum? Ulusal diyorum. Nispet iyisi başka eklerle karışmıyorsa düzeltme işareti konulmaz. O zaman yazım yanlışı olur. Siyasi olaylar, felsefi görüşler, coğrafi durum gibi. Satır sonuna sözcüklerin bölünmesi. Şimdi satır sonuna sığmıyorsa bir sözcük hece bölünmeden bölünür ve satır sonuna kısa çizgi konur. Satıra sığmayan heceler de alt satıra yazılır. İlgisizlik gibi. Sözcük bölünürken satır sonunda ya da satır başında tek harf bırakılmaz. Okumaya dediğimde O'yu tek başına bırakamazsınız. Okumaya şeklinde yazmanız gerekir. Kesme işareti satır sonuna geldiğinde kısa çizgi kullanılmaz. Sadece kesme işareti kullanılır. Şimdi burası benim için önemli. Burayı vurgulamak mühim çocuklar. Çünkü ÖSYM bunu çok sık kullanmaya başladı artık. Size soracak gibi hissediyorum ben. Soru bankalarında falan da sıklıkla karşılaştığımız soru stillerinden bir tanesi bu. Şimdi Türkiye'den dediğimde yanlış bir kullanım. Hem kesme hem kısa çizgiyi kullanmış. Türkiye'den dediğimde kesme işaretini kullanmamış, kısa çizgi kullanmış. Bu da yanlış. Ama Türkiye'den dediğimde kesme işaretini kullanmış, kısa çizgiyi kullanmamış. İşte bu doğru. Üçüncü kullanım en doğrusu. Satır sonuna sığmayan birleşik sözcük hecelere ayrılırken kendisini oluşturan sözcüklerden değil, tek bir sözcük olarak heceye ayrılır ve satıra sığmayan heceler alt satıra geçer. Ne demek istiyorum? Başöğretmen. Baş öğretmen aslında birleşik sözcük ama ben bunu tek sözcük olarak değerlendiriyorum. İlkokul, insanoğlu gibi. Şimdi birlikte bakalım. Soy adı demiş. Farkındaysanız soy ad birleşik sözcük ve bu şekilde ayırmış. O zaman yanlış diyeceğiz. Soyadı şeklinde doğru bir kullanım olacaktır.
Birleşik sözcükler. En fazla karıştırdığımız konulardan bir tanesi ama mantığını anlayınca çok kolay. Birleşik sözcük birden çok sözcüğün yeni bir kavramı karşılamak üzere anlamca kaynaşmasıyla oluşur. Ve birleşik sözcük anlamca olduğu kadar biçimce de artık bir bütündür. Bu nedenle kaynaşan sözcükler arasına herhangi bir ek ya da sözcük giremez. Birleşik sözcükler şu durumlarda birleşik yazılırlar. Sözcüklerden her ikisi, burası çok önemli. Tekrarlamakta fayda var. Affedersiniz. Sözcüklerden her ikisi ya da ikincisi anlam değişmesine uğradığında bu tür birleşik sözcükleri bitişik yazacağız. Yani şurayı vurgulamakta fayda var. Sözcüklerden ya her ikisi anlamını yitirecek ya da ikincisi anlamını yitirecek. Tamam mıdır? Her ikisi ya da ikincisi anlam olarak değişmeye uğradığında bu tür birleşik sözcükleri bitişik yazacağız. Şimdi iki sözcüğün de anlam değişmesine uğrayan örneklerine bakalım. Hanım eli, keçi boynuzu, su çiçeği, samanyolu dedim. Şimdi hanım kadının değil mi? Eş anlamlısı. El bir uzuv. Şimdi hanımla el birleşip bir çiçek adını oluşturmuş çocuklar. Çiçek. Bu artık bir çiçek olmuş. Sizce kadınla ve eliyle artık herhangi bir ilgisi kalmış mı? Hayır. Bu durumda ben bunun her ikisini de anlam yitirmesine uğradığı için birleşik yazacağım. Keçi boynuzu dedim. Keçi bir hayvan. Boynuza hayvana ait bir uzuv. Şimdi bu birleşik bir bitki adını oluşturmuş. O zaman ben yine bunu birleşik yazacağım. Su değil mi? Yeryüzünde bulunan maddelerden biri. Çiçekse çocuklar yeryüzünde bulunan bitkilerden biri. Şimdi bitkinin organı. Baktığınız zaman su çiçeği bir hastalık adı olmuş. Haliyle ben bunu birleşik yazacağım. Saman hayvanların yediği ot. Yolsa artık nedir? Gidilen güzergah için kullandığımız araç. Şimdi bakıyorsunuz saman yolu dendiğinde artık gökyüzünde bir yeri temsil ediyor. Anlam yitirmesine uğradığı için her ikisi, ben bunu nasıl yazacağım? Birleşik. İkinci sözcüğü anlam değişmesine uğrayanlar. Birlikte bakalım şimdi. Rüzgar gülü dedim. Rüzgar tamam anlamını yitirmemiş ama güle bakıyorsunuz bir çiçek adıyken rüzgar gülü artık başka bir nesnenin adı olmuş. O zaman birleşik yazıyorum. Sarı kanat dedim.
Kanat, bakıyorsunuz anlamını yitirmiş. Neden? Çünkü sarı kanat bir balık çeşidi bu arada. Kanat anlamını yitirmiş çünkü uçan hayvanların uçma organı. Sarı ise bir renkmiş. Şimdi bunlar birleşip bir balık adını oluşturmuş. O zaman bu yine nasıl olacak çocuklar? Birleşik yazılacak. Atlı karınca dedim. Şimdi karıncaya baktınız. Karınca bir hayvan adı. Atlı dediniz. Nedir? At içeren demek. Şimdi bu bir oyuncağın adı. Evet, bu oyuncak atlı bir oyuncak. Ama karınca artık anlamını yitirdiği için benim nasıl yazmam gerekiyor? Birleşik yazmam gerekiyor. İki sözcüğü anlam değişmesine uğrayıp ikinci sözcüğü anlam değişmesine uğramayan birleşik sözcükler ayrı yazılır. Ne demek istiyorsunuz öğretmenim? Şunu söylemek istiyorum. Dülger balığı dedim. Balık, dülger. Şimdi baktınız balık balıklığından bir şey kaybetmiş mi? Hayır, bu durumda ayrı yazarsınız. Ateş böceği dediniz. Böcek, ateş. Böcek böcekliğinden bir şey kaybetmiş mi? Hayır, o zaman ayrı. İnce hastalık dedim. Hastalık, ince. İnce anlamını yitirmiş ama hastalık anlamını yitirmiş mi? Hayır, yitirmemiş. O zaman nasıl yazarsınız? Ayrı. Köpek balığı da bu yüzden ayrı yazılır. Balık anlamını yitirmiş mi? Hayır çocuklar, yitirmemiş. Köpek balığı yine bir hayvan. Ses düşmesine uğrayan birleşik sözcüklerimi bitişik yazarım. Pazartesi, yani pazar ertesi. Peki, pek iyi. Kayın ata, kaynata olmuş. Bunları da yine birleşik yazacağız. Sözcüklerden her ikisinde ya da birinde tür değişmesi olan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Tür değişmesi genellikle eylem türündeki sözcüklerin ad türüne kayması biçiminde gerçekleşir. Şimdi birlikte bakalım türler neymiş diye. Bayılmak fiil, değil mi? Bayılmak fiil. İmam isim. İmam bayıldıysa bir yemeğin adı olmuş artık. O yüzden tür kaymasına uğrayıp ad olmuştur. Ad olduğu için de ben bunları birleşik yazarım. Ateş kes dedim. Şimdi ateş kes. Kesmek fiil. Ateş isim. Ateşkes artık isim olmuş. Bu yüzden birleşik yazacağım. Çıt kırıldım. Kırılmak fiil. Çıt yansıma sözcük isim. Çıt kırıldımsa artık isim olmuş. Birleşik yazacağız. Okumak, yazmak ikisi de fiil. Dikkat ettiyseniz okur yazar artık nedir çocuklar? Bir <clears throat> isim olmuştur. Bu sebeple de biz nasıl yazacağız bunları? Birleşik yazacağız. Etmek, olmak yardımcı eylemleriyle yapılan birleşik eylemlerde ses düşmesi varsa, ses türemesi varsa bu eylem bitişik yazılır. Yoksa ayrı yazılır. Çok basit. Bunu kesinlikle ne yapmıyorsunuz, unutmuyorsunuz. ÖSYM'nin en sevdiği soru çeşitlerinden biridir çocuklar bu. Şimdi birlikte bakalım.
Emir etmek dedim. Emretmek. Çünkü i'ye ne olmuş? Düşmüş. Kahır olmak dedim. Kahrolmak. I'ya ne olmuş? Düşmüş. Hal olmak dedim. Hal olmak. Şimdi baktınız. Ne olmuş burada? Bir türeme olmuş. Türeme varsa çocuklar ne vardır? Birleşik vardır. Haz etmek dedim. Haz etmek. Z'ye ne olmuş? Türemiş. O zaman ben ya ne yapacağım? Bunu birleşik yazacağım. Yardımcı eylemden önceki sözcükte ses düşmesi ya da türemesi olmamışsa yardımcı eylem ayrı yazılır. Ne demek istiyorum? Terk etmek, ayırt etmek, fark etmek, arz etmek, var olmak, sağ olmak. Şimdi bunları nasıl yazacaksınız çocuklar? Birleşik yazacaksınız. Tamam mıdır? Ama varoluş derse, felsefik bir kavramdan bahsediyorsa o zaman birleşik yazacaksınız. Yeterlik, tezlik, sürerlik, yaklaşma birleşik eylemlerinde sözcükler bitişik yazılır. Okuyabilmek, söyleyivermek, baka kalmak, gide durmak, anlaşılagelmek, ölü vermek, yapmaya görmek gibi. Bunları nasıl yazacağız? Birleşik yazacağız. Çünkü bunlar kurallı birleşik fiillerdir ve bu ekler ayrı yazılmaz. Hane ve ev sözcükleriyle kurulan birleşik sözcüklerim. Dershane, kahvehane, çayhane, bunların tamamını birleşik yazıyoruz. Yayın evi, doğum evi, huzur evi, ordu evi, bunları da birleşik yazıyoruz. Ama hane sözcüğü A ünlüsüyle biten sözcüklere gelirken H hecesi düşer. Nasıl? Eczahane, eczane, postahane, postane, hastahane, hastane, pastahane, pastane gibi. <clears throat> Somut bir yer bildirmiyorsa, yani bana göster dediğimde gösteremiyorsan, alt, üst, üzeri sözcükleri sona getirilirse bunlar birleşik yazılır. Ayak altı, bilinçaltı, gözaltı. Ayaküstü, akşamüstü, gerçeküstü, suçüstü, akşam üzeri, öğle üzeri. Ben size bunları hadi bana göster dediğimde gösteremezsiniz çocuklar. Somut olarak yer bildirmez. Bu sebeple de biz bunları nasıl yazacağız? Birleşik yazacağız. Şimdi bana derse ki geçen gün gözaltına alındı. O zaman gözaltını birleşik yazarsınız. Ama size derse ki göz altında morluklar oluştu. İşte o zaman oradaki gözaltını somut olarak gösterebildiğiniz için ayrı yazılır. Ara yönleri belirtmek için birleşik sözcüklerimi bitişik yazarım. Kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu, güneybatı gibi. Kişi adları ve unvanlarından oluşan yer ve kurum adlarında unvan bildiren sözcük sonda olduğunda kendinden önceki kişi adına birleşik yazılır. Necati Bey Caddesi, Abidin Paşa Mahallesi, Ertuğrul Gazi Lisesi gibi. Bunları nasıl yazacaksınız? Birleşik yazacaksınız. Gazi Osman Paşa gibi.
Renk bildiren birleşik sözcüklerimi bitişik yazarım. Cam göbeği, gül kurusu, kavun içi, ördek başı, yavru ağzı, tavşan kanı. Bunları nasıl yazacaksınız çocuklar? Birleşik. Farsça, Arapça kurallara göre oluşturulan tamlamalarımı bitişik yazarım. Farsçalara örnek verelim. Gayrimenkul, hüsnü kuruntu, suikast, gayrimeşru, ehli beyt gibi. Buradaki i'leri artık ne yapmıyorsunuz? Ayırmıyorsunuz. Mecaz-ı mürsel mesela. Bunda da ayırmıyorsunuz. Şeyhülislam, Darülfünun, Hıfzı Sıhha ise bizim Arapça sözcüklerimiz ve bunları da yine birleşik yazacaksınız. Bunun içinde selamun aleyküm, aleyküm selam dahildir çocuklar. Evet, buraya kadar bitirdik yazım kurallarımızı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sizi seviyorum.